Ee, Kadın hastalıkları uzmanı olarak Türkiye'nin doğum oranını nasıl değerlendiriyorsunuz?
E, bilindiği üzere ulusal medyada da yakın zamanda haberleri oldu. Doğum oranları e, Türkiye'de genel olarak azaldı. Doğurganlık hızı iki buçuklar civarındayken e, bu bir nokta sekizlere kadar düştü. Bu nüfusumuzun yaşlanmaya başladığı anlamına geliyor. E, mutlaka çok çeşitli sebepleri var. En başta ekonomik sebeplerin olduğu düşünülüyor. E, malum e, çocuk bakımı zor. Kadının iş hayatında daha aktif rol oynaması, özellikle özel sektörde çocuk sahibi olduğunda işle ilgili sıkıntıların olmasında büyük etkisinin olduğu düşünülüyor. Bunun dışında evlenme yaşı da e, ilerledi. Evlenme yaşının ilerlemesiyle birlikte çocuk sahibi olabileceği zamanları kişilerin e, azaldı. Yine infertilite oranları da her geçen gün artıyor malum. E, Kütahya'da doğum hızı e, en az olan e, illerden birinin olduğunu söyleyebiliriz. Kaba doğum hızı Türkiye'de yaklaşık on iki buçuklar civarındayken bu Kütahya verileri için yüzde sekiz küsürlerde, yani ortalama doğum hızının altında olduğunu söyleyebiliriz. Kütahya ilinin doğurganlığı azaldı. Evet, Türkiye nüfusu gitgide yaşlanıyor, doğurganlık da azalıyor diye söyleyebiliriz.